Ama bilinçe bağlıyorum, bilinçli olmaya bağlıyorum ben. Yani olması gerektiği gibi aslında. Yani şu an aşı çok önemli. Ee, bu illetten kurtulmamızın tek sebebi e, oluru aşı. Başka bir şey yok yani şu an. Hani insanların düşünmemesi gerekiyor aşıyla ilgili o hurafeleri ya da ne bileyim e, komplo teorilerini. Bence herkes gönül rahatlığıyla gelip yaptırmalı. İlk zamanlarda biraz bocaladılar tabii o sıkıntılardan ama şu an göründüğü kadarıyla sıkıntımız yok gibi. Yani o konuda bir sıkıntımızın olmadığını düşünüyorum. İnşallah yani bu şekilde kalabalık insanlar da ilgi gösterdiğine göre demek ki var aşı. İnşallah ikinci aşıya da yeterli aşımız, aşımız olur. Herkes rahatlıkla vurulur.
Yani tüm temennimiz bu.
Baksın ünü doğru mu değil mi diye.
Ben de aşımı vurulmaya geldim. Aşı gerekli. Tamam, her zaman aşı karşıtı olabilir ama biz aşımızı vurdurmaya geldik. Devletimize güveniyoruz. Devletin imkanlarından faydalanmak istiyoruz. Bugün Türkiye genelinde herhalde yedi yüz elli bin kişi aşı için başvurmuş diye duyduk. Tabii aşı geldikçe ve aşı olması imkanı olanlar çoğaldıkça yoğunluk oluyor. Tabii bir de iş çıkışı olduğu için akşamlar daha yoğunluk oluyor. Ya şimdi aşı birçok ülke bulamıyor. Bizim devletimiz şimdi bugün Sputnik aşısına da kayıt açmaya başladı. Yani iyi bir şey imkan verdi. Birçok yerde vuruluyor. Faydalı bence.
Herkesin aşı yaptırmasını isterim. Çünkü bu hastalık biliyorsunuz çok yaygın bir hastalık olduğu için yani herkes yaptırsın tavsiyem yani. Çünkü market sektöründe çalıştığım için devamlı insanlarla iç içeyiz. Herkes aşısını yaptırırsa bu illet en azından hiç kimseye bulaşmaz. Bir an için biter.